Hepinize çocuksu günler diliyorum. Efendim, bir şey yerken bebeğiniz artık elinize saldırmaya mı başladı? Sizin karşınızda şapır şapır dudaklarını mı şapırdatıyor? İşte siz bir anda böyle heyecan mı duyuyorsunuz? Ah, çocuğuma ek gıda başlasam mı diye. Bir yandan da anneniz diyor ki aman be çocuğum, biz sizin zamanınızda 4. ayda ne çorbalar ne muhallebiler verirdik. Ne olmuş yani? Bak ne güzel büyüdünüz diyor. Ama geliyorsunuz bize, çocuk doktoru diyor ki dur. Neden? İlk 6 ay ek gıda başlama. Peki niye her şey bu kadar doğru ve düzgün giderken ve üstelik geçmişten de gelen tecrübelerle 4. ayda ek gıda başlayan çocuklar varken, hepimiz öyle büyümüşken neden biz ısrarla 6. aya kadar ek gıda başlamanı diyoruz? İşte bugün size bundan bahsedeceğim. İlk 6 ay beslenmede en önemli şeyin yalnız ve sadece anne sütü olduğu gerçeğidir. Bunu Dünya Sağlık Örgütü de, Amerika Pediatri Akademisi de, Türkiye'de pediatri kurumlarının hepsi de ve biz çocuk doktorları da destekliyoruz. Peki neden sadece ilk 6 ay yalnız ve sadece anne sütü? Çünkü anne sütü bebeğinizin bütün ihtiyaçlarını ilk 6 ayda kesinlikle tam olarak karşılar. Ek gıdalarla aynı proteini, aynı büyümeyi sağlayamazsınız. Erken ek gıdaya başladığınız zaman çocuğunuzun büyümesinde gerilik olabilir, gelişmesi gerileyebilir. Özellikle anne sütünün IQ'da yükselme yaptığını, motor mental gelişimin artmasına faydalı olduğunu unutmayın. Daha önceden bir elma, bir sebze vermekle anne sütünü kesinlikle kıyaslamayın. Aynı zamanda anne sütünde bebeğinizi koruyan bir takım antikorlar var. Bu antikorlar anne sütüyle beslenen bebeklerin kesinlikle daha az enfeksiyon geçirmesine sebep olacak. Tam tersine ek gıdalarda bu antikorlar olmadığı gibi iyi ve hijyenik sağlanmayan, hijyen sağlanmadan hazırlanan ek gıdalarında özellikle bağırsak enfeksiyonları açısından risk olduğunu hatırlatmak istiyorum. Anne sütünün ozmolaritesi, yani içindeki partiküllü şeylerin oranı, yani yoğunluğu, bebeğin daha tam gelişmemiş olan böbrekleri ve bağırsak sistemleri için idealdir. Ancak daha erken başlanan ve böbrek solüt yükünü arttıran bir takım ek gıdalar bebeğinizin henüz tam matür olmamış böbrek ve bağırsak sistemini yorabilir. Bu yüzden de 6 aydan önce kesinlikle ek gıda başlanmasını istemiyoruz. 6. aydan önce bebeğin oral motor hareketleri ve gelişimi tam olmaz. O yüzden de bebeğinizin pütürlü gıdaları aspire etme, yani soluk borusuna kaçırma riski olur. Aynı zamanda bebeğiniz dik oturamadığı için verdiğiniz gıdalar yer çekimi etkisiyle de soluk borusuna kaçabilir.
Ağızda çiğneme fonksiyonu tam gelişmeden pütürlü gıdalar verdiğinizde bebek beslenmeyi reddeder. Reddettiği için de beslenme geriliği olabilir. Bebeklere 4. aydan önce özellikle nişastalı ürünler verildiğinde sindirim enzimleri yeterli olmadığı için sindirim problemleri yaşamak, alerji yaşamak ve bağırsaklarda otoimmün hastalık gelişme riski artar. Aynı zamanda erken gıdaya erken başladığınız çocuklarda obezite riski sadece anne sütüyle ilk 6 ay beslenenlere göre tam 6 kat daha fazladır. İşte o yüzden biz size diyoruz ki anne sütünün yerini hiçbir şey tutmaz. Ek gıdaları da 6 aydan önce başlamayalım. Size oral motor gelişimden bahsettim biraz önce. Oral motor gelişim nedir? Efendim, bir bebek emmeye programlıdır. Daha sonra ağzında kemirme, daha sonra lokmayı çevirme ve çiğneme fonksiyonları gelişir. Tıpkı bebeğin önce başını dik tuttuğu, sonra oturduğu, sonra emeklediği gibi bir sıra vardır ağız içindeki gelişimde. Eğer bebeğinizin bu gelişimi tam olmadan, yani başını daha dik tutmadan, destekli oturmaya daha başlamadan ek gıdayı başlarsanız çocuğunuz aslında ek gıdaya hiç de motor gelişim olarak hazır değildir. Bebeğiniz çiğnemeyi ve yutmayı eşgüdümlü olarak yapıyorsa, destekli oturuyorsa, başını dik tutuyorsa, işte o zaman 6 ay ve üzeri ise çocuklarınıza istediğiniz gibi ek gıdayı başlayabilirsiniz. Tabii ki ne vereceğiniz konusunda daha sonra sizinle konuşacağım. Hepinize çocuksu günler.